Efendim yeni bir V T R'miz var. Ekibimiz Adana'da kurulan çadır kenti ziyaret etti ve depremzedelerle bir araya geldi, onlarla sohbet etti. Buyurun izleyelim bakalım neler konuşmuşlar.
Biz oğlum gittik dedim. Gittik. Çok kötü. Anlatamam. Allah'ım kimseye yaşatmasın.
Ekibimiz Çukurova'da kurulan çadır kenti ziyaret etti, büyük felaketi yaşayanların ağzından dinledi.
Burası neresi? Çukurova'da sosyete pazarı olarak bilinen pazar yerinin içerisi. Yaşanan depremden sonra bu pazar yeri depremzedelere tahsis edilmiş.
Çadır kentte kalan depremzedelerden Ayten Taşdelen neler yaşadığını şöyle anlatıyor.
Vallahi şimdi ben gece uyandım. Ee, bir hafif sarsıntıyla uyandım. Sonra hemen anladım çünkü ben Gölcük'te de depremde kaldığım için. Ee, ay deprem oluyor dedim, eşimi uyandırdım. Ama sarsıntı gitgide arttı. Arttıkça tabii biz biraz tepki gösterdik, bağırdık falan işte yani kurtulamayacağımı düşündüm. Ama çok şükür evim altıncı kattı. Yani e, oğlumu uyandırdık. Biz evde üç kişi yaşıyoruz. Oğlum uyandı, işte e, korkmayın diyoruz birbirimize ama tabii ki yani çok korktuk, çok etkilendik. E, bek- durmasını bekledik. Bir an durduğu gibi biz kapı kilitlenmesin diye gittik kapıyı açtık. E, çelik kapılar kilitleniyor bazen açmakta. Çünkü biz bunu Gölcük'te görmüştük. Sonra işte e, biraz hafifleyince biz can havliyle merdivenlerden koşarak indik. Çünkü asansöre binmedik tehlikeli olur diye. Ama yani Allah devletimizden razı olsun. Bizi mağdur etmediler. İlgilendiler. Çadırımızı kurdular hemen. Yani bilmiyorum, Allah bir daha ne milletimize ne hiç kimseye göstermesin. Şimdilik şükrediyoruz, kurtulduk. Yani enkazda kalanlara, ölenlere de yani çok üzülüyoruz. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Kalanlarımıza da Allah başsağlığı versin.
Pervin Dişli ise iki büyük depreme de evde yakalanmış.
İkinciyi de biz evde atlattık. Yani öğlen girmiştik işte yani bir şeyler yapalım, şey yapalım diye, hani bir su içelim, bir şey yapalım diye. Yani aklımız, yani aklımdan geçmedi böyle bir şiddetli deprem olacağını, İkinci bir deprem olacağını, artçı olur da hani dört nokta
İkinci bir deprem.